Fatih tarafındaydım. Trafikteydim. Bir otobüs durağı var böyle. Bir çocuk var, annesi var yanında. Bir tane de böyle bir yaşlı adam var.
Hı hı.
O kadar şey duruyor ki böyle hani eğiliyor, doğruluyor. İnsanı ürpertiyor o hali.
Evet.
Hani şey olarak. Burada seçici davranıyor bizim zihnimiz. Yoksa hani hepimiz aynı yerde yürüyoruz ama bazı kişiler orada bir şeyler görebiliyor.
Evet.
Yani aslından farklı bir şey görebiliyor. Bu da biraz duyarlılıkla oluyor.
Hassasiyete getirecektim konu.
Hassasiyet ve işte o aslında şey nasıl derler? Duyarlılık daha doğru olabilir.
Hı hı. Evet.
Çünkü biraz önce dediğim gibi tekrar olacak belki. Algıları açık tutmakta.
Hı hı.
O yüzden biz nerede bulunursak bulunalım yazarlar olarak, ne iş yaparsak yapalım, hangi meslek dalında hizmet ediyorsak edelim, paramızı, maişetimizi kazanıyorsak kazanalım.
Evet.
Algılarımız daima açıktır.
Evet.
Yani masa başında oturan insan için de bu aynı şey geçerlidir. Asker için de aynı şey geçerlidir. Hakim için de aynı şey geçerlidir.
Evet.
Doktor için de aynı şey geçerlidir. Radyo programı yapan siz de <laughs> aynı şey geçerlidir.
Eyvallah.
Ben böyle görüyorum. Yani ben beni uzaklaştırdığını düşünmüyorum.
Evet, yani kesinlikle uzaklaştırmaz. Şöyle düşünelim. Tamamen işinizi de yani maişetinizi de metinden kazandığınızı düşünelim ya da editörsünüz. Çünkü geliyor, metin geliyor, akşama kadar metin okuyorsunuz. Hepsi iyi metinler değil. Güzel güzel metinlere de denk gelirsiniz.
Hı hı.
Onlar belki sizi iştahınızı açar ama kötü metinler insanın canını sıkabilir.
Evet.
Şimdi bunları okuyorsunuz, editörlük yapıyorsunuz bu metinlere. Sonra kendiniz bir şeyler üretmeye çalışıyorsunuz. Ama o metinler, o okuduğunuz metinler sizi yormuş oluyor.
Evet.
İşin bu kısmı da var.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Kesinlikle. Buna biz derslerde Ali Ural hocamız zehirlenme diyor. İki türlü zehirlenme var.
Hı hı.
Bir iyi zehirlenme var. Bir şeyi, sevdiğiniz bir şeyi çok yerseniz de zehirlenirsiniz bir yerden sonra.
Hı hı. Evet.
Veya faydalı olmayan bir şeyi de yediğiniz zaman zehirlenebilirsiniz.
Evet. Evet.
Bir şeyi okuduğunuzda artık belli tabii nitelikli okur sıfatına da ulaştığınızda artık diyorsunuz ki ya bu bana zarar verecek, ben bunu tüketmeyeyim deyip okumayı reddediyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama kaliteli bir şey bulduğunuz zaman evet okuyun, tekrar okuyun, tekrar okuyun ama artık sizi kendi çemberine almaya başladığı zaman bırakın.
Evet.
Çünkü artık yazdıklarınız çalmaya başlar okuduğunuz şeyden.
Evet.
Bu da zehirlenme demek oluyor karşılığı.
Evet. Evet.
O yüzden evet kaliteli kitapları, nitelikli kitapları, kült eserleri okumamız gerekiyor. O sınırı da muhafaza ederek yani sınırın dışına çıkmamak gerekiyor.
Evet.
Ben bunu ilk zamanlarımda yaşamıştım. Cahit Zarifoğlu'nu çok severim. Allah rahmet etsin inşallah.
Allah rahmet eylesin.
Çok okuyordum. Yani sürekli Cahit Zarifoğlu okuyordum ve çok da etkiliyordu beni. O zaman da Ali Ural hocamız derslerde şeyi çok iyidir.
Şu an belki yüzlerce talebesi var ama her talebesini ayrıca takip etme niteliğine sahip.
Gerçekten öyle mi hocam ya?
Kesinlikle. Ya biz bile şaşırıyorduk yani hocam siz onu nasıl hatırladınız diye böyle.
Maşallah. Maşallah.
Çünkü ben yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum ama hoca benim ne okuduğumdan haberdar değil, konuşmamışız.
Hı hı.
Bir gün dedi ki artık dedi, Cahit Zarifoğlu'nu bıraksan iyi olur dedi. <laughs> Dedim hocam evet <laughs> sanırım öyle. Ya bunları bile ya çünkü artık siz fark etmeseniz bile dönüşüyor şiiriniz.
Evet.
O çok okuduğunuz işte zehirlenme dediğimiz şeye dönüşüyor. Ama tam aksine Sezai Karakoç şöyle söylüyor. İnsanı kendi özgünlüğüne götüren taklit ne güzel bir taklittir diyor.
Evet.
İlk etapta taklit edebiliriz. Edasını taklit edebiliriz. Şiir kuramını, kurgusunu taklit edebiliriz. Ama kendisini değil. Yani ben Ali Seyyah'sam Ali Seyyah kalmalıyım.
Evet. Üzerine koymak lazım. Ya bu noktada işte Sezai Karakoç dediniz ya.
Kesinlikle.
Sezai Karakoç da Necip Fazıl'dan beslenmiştir.
Hı hı.
Ama Necip Fazıl'dan tek bir iz bulamazsınız. Tek bir eseri yoktur orada. Değil mi?
Evet. Evet, evet. Yani çünkü şeydi, Cahit Zarifoğlu yine bugün çok anacağız galiba rahmetli.
Allah rahmet eylesin diyelim.
Şöyle söylüyor. Mesela İslami şeylerle, fikirlerle alakalı ona bir soru soruluyor. Yani sizin şiirlerinizde İslam ne kadar var dedikleri zaman.
Hı hı.
O da diyor ki benim şiirimde dini duygular, İslami unsurlar sudaki mineraller gibidir diyor.
Vardır ama görünmez.
Vardır, görünmez ama siz
Evet.
ona maruz kaldığınız zaman, mesela suyu içtiğiniz zaman mineraller size fayda sağlar.
Hı hı. Evet.
Benim şiirimde de öyledir diyor. Yani arkada bir görünmez perdedir. Öyle olması gerektiği kanaatindeyim ben de. Yani bir slogana dönüşmemeli.
Evet.
Çünkü slogan kalıcı bir şey değil. Hele ki dini duygular, dini temsiliyetler söz konusu olduğunda kesinlikle o böyle zerk edilmeli yani hiç sezdirmeden.
Evet, evet. Kesinlikle. Kesinlikle hocam.